Merhaba herkese. Bugün sizlerle Danimarka tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Yaklaşık yedi aydır bir fiil Danimarka'da yaşamaktayım. Daha önce Danimarka'nın başkenti Kopenhag'ını üç günlük bir gezide bulundum. Bu üç günlük süre içerisinde Danimarka'nın geneli hakkında çok olumlu, güzel bir intiba oluştu bende. Ki Kopenhag, Danimarka'nın e, başkenti ve en büyük yerleşim yeri. E, imkanları, iş imkanları ve diğer faaliyetlerin daha fazla olduğu bir yer. E, orası tabii böyle güzel bir intiba oluşturunca dedik Danimarka'ya yerleşelim. E, ve şu an Danimarka'da yaşamaktayım. Dediğim gibi altı yedi ay oldu. E, gastronomi sektöründeyim. Danimarka için muhtemelen e, ben gelmeden önce burada yaşayan birisine sorabileceğim belli başlı sorular vardı. Bunları kendim düşündüm ve sıralandırdım zihnimde. Şimdi o sorularla başlayacağım. Ee, birinci soru ki en önemli soru, Danimarka'ya gelebilir miyiz? Kim? Danimarka, Danimarka'da çalışabilir miyiz? Yaşayabilir miyiz? Ee, Danimarka'da Danimarka vatandaşlarının dışında Avrupa Birliği ülkesi vatandaşları ve bu ülkeye e, Danimarka'da Danimarka vatandaşları, Avrupa Birliği vatandaşları, Danimarka'daki iş yerlerinden çalışmak için iş davetiyesi almış ve bu usulle kendi ülkesinin Danimarka konsolosluğundan vize alarak bir çalışma vizesi gelmiş olanlar ve Danimarka'ya bir takım sebeplerle sığınma talebinde bulunup sığınma talepleri kabul edilen göçmenler ve Danimarka'da e, yaşayan insanlarla evlilik yoluyla gelip burada yaşamaya devam eden insanlardan oluşuyor Danimarka'daki çalışanlar ve Danimarka'da yaşayanlar. E, bu yollardan birini seçmeniz ve bu yollardan biri şayet varsa sizde ancak o şekilde Danimarka'ya gelebilirsiniz. Şu ana kadarki araştırmalarım sonucu. Ee, Danimarka'da işsizlik gerçekten çok e, düşük oranlarda. Ee, Avrupa Birliği'nin İskandinav özellikle İskandinav ülkelerinin özellikle işsizlikle alakalı olan istatistikleri çok e, farklı alt bilimler, alt e, başlıklarda incelenmesi gerekiyor. Çünkü somut olarak işte yüzde iki işsizlik oranı dendiği zaman aslında bunun içerisinde iş olmadığı için, iş bulamadıkları için çalışmayan nüfus değil de iş olmasına rağmen e, devletin vermiş olduğu bir takım sosyal imkanların ve olanakların rahatlığından istifade etmek için bilinçli ve şuurlu olarak seçilen e, bir yol olduğu için işsizlik var genel bu İskandinav ülkelerinde. E, bizim gastro, ben gastronomi sektöründeyim. Gastronomi sektöründe de bu benim Avrupa'da yaşadığım uzunca zaman içerisinde edindiğim bir tecrübe. Gastronomi sektöründe Avrupa'da işsiz kalma gibi bir sıkıntı yaşamak hakikaten çok istisnadır yani. Neredeyse yok gibi bir şeydir. Nasıl böyle söyleyebiliyorum? Örnek, eğer bir pizzacıysanız ya da işte herhangi bir Avrupa mutfağından anlıyorsanız, alakart aşçılığınız varsa ya da garson, iyi bir garsonsanız, işte Avrupa'da yaşıyorsunuz, mutlaka yani e, bir yabancı dil bilmeniz gerekiyor sonuç itibariyle. Varsa ise diksiyon, fiziki görünüm, bunlar falan da tabii ekstra artı puanlar. İş bulamamanız neredeyse mümkün değil yani. İş bulursunuz. Ama tabii burada da şöyle bir sıkıntı gene tekrardan ortaya çıkıyor. Nedir? Ee, iş, açılan işletmelerin, burada gastronomi sektöründe açılan işletmelerin göçmenler tarafından büyük çoğunluğu, yani işini hakkıyla Avrupa standartlarında veya işte evrensel insani ilkelere e, uyacak şekilde yapanları tenzih ediyoruz. Tabii ama genelde e, düşük sermayelerle daha böyle küçük çaplı butik tarzda işletmeler olduğundan e, buralarda e, takdir edersiniz ki her şey mikro ölçüye indikçe maaşlar da mikro ölçüye iniyor ama bir şey var. Maaşlar indikçe <laughs> çalışma saatleri de uzuyor. Yani maaş az veren yerlere dikkat et, çalışma saatleri de çok yüksek yani bir şey istiyorlar. O yüzden e, genelde bundan dolayı insanlar ilk Dilini tamamladığında, evrak sorunlarını tamamladığı zaman ilk fırsatta işlerini bırakıyorlar. Gastronomi sektörünü, restoran sektörünü. Ya daha iyi bir iş buluyorlarsa oraya geçiyorlar veyahut da işte fabrikadır veya başka sektörlerde devam ediyorlar. E bu yüzden de devamlı bu sektörde bir işçi gelgiti oluşuyor. Devamlı işçi, işveren işçi arıyor, işçiler iş arıyor gibi böyle bir şey oluyor. E bu sebeple e, Avrupa'da hakikaten gastronomi sektöründe işsiz kalmak çok zor. İşsiz kalırsanız zoru başardım diye bir video yapabilirsiniz yani Avrupa'da gastronomi sektöründe işsiz kaldım. Tabii e, Danimarka'yı anlatıyoruz. Tekrar buraya dönersek. E, burada e, piyasada para, kağıt para neredeyse yok denecek kadar az. Yani yüzdelik olarak vurduğun zaman iki haneli sayılara ulaşmıyor. Yüzde üç, yüzde beşlerde kalıyor diye bir bilgi edindim. Burada yüzde doksan üzeri paralar bankalar ve kartlar aracılığıyla dönüyor. Şimdi diyelim ki bir işletmeye gittiniz. Bu neyi getiriyor? Yani siyahtan çalışma şansını neredeyse bitiriyor. Bir işletmeye gittiğiniz zaman size o işletme sahibi e, diyelim ki ki normal çalışma süresi sekiz saat zaten, on saat çalıştırmak istedi ki iki saat bu fazlan var. E bunu vergisiz ödeyemiyor. Yani mutlak olarak maaş bordronda bunun beyan edilmesi lazım ki o da vergiye tahakkuk edecek. E bu şekilde e, kaçak olarak insan çalıştırma işi burada neredeyse yok denecek kadar az. Ama tabii ki gene söylüyorum, e, o yüzde beş, yüzde yedilik kağıt para olan dönen kısım da gene göçmenlerden, dışarıdan gelen Avrupa'nın veyahut da göçmen deyince sadece hani Afrika'dan, Türkiye'den, e, Mısır'dan, Pakistan'dan ya da böyle değil yani. Neticesi itibariyle Romenler de burada göçmen yani. İşte İtalyanlar da göçmen. Hatta ben bankada hesap açtığım zaman bana, ben de İtalyan vatandaşıyım. E, dedi ki bankadaki o hesap açan sorumlu, e, sana keş yani bankadan e, kart para limiti olarak ne kadar koyayım? bin beş yüz kron koyayım mı dedi. bin beş yüz euro. E dedim o, evet olur, iyi olur dedim. Çünkü siz dedi İtalyanlar parayı cepte taşımayı seversiniz dedi. Evet. Yani ben demek ki e, bu şey olduğu için bu tür insanlar hani o yüzdelik, yüzde yedi, yüzde sekizlik o para kısmı bunların genelde elinde geziyor. Belki oralarda küçük istisna şeyler olabilir ama genel ölçekte yok böyle bir şey.
Danimarka'daki hayatla alakalı çalışma, sosyal hayatla alakalı paylaşımlarıma devam ediyorum. Ee, burada sağlık ücretsiz, eğitim ücretsiz gibi şeyler duymuştuk gelmeden önce. Yaşayarak da bunu gerçekten gördük. Ee, mesela e, şu an şeyde yaşıyoruz. Covid döneminde yaşıyoruz. Neticesi itibariyle bütün dünyada benzeri şey durumlar var. Ee, ben yakın bir zamanda İtalya'ya bir seyahat yaptım. Kısa dönemli. Covid testi istiyorlar mesela, son yirmi dört saat içerisinde yapılmış. Burada herhangi bir ücret ödemedim. E, gayet düzenli, gayet böyle e, sistem edilmiş bir şekilde testimi yaptırdım, sonucunu aldım ve gittim. Dönüşte İtalya'dan buraya gelirken Covid testi tekrar yaptırmam istendi. Bu kez yüz altmış iki euro sadece Covid P C R testi için e, bir rakam ödedim. E tabi bu da buranın hani şimdi ücretsiz mi ücretli mi şeyinin en bariz örneği benim için. Evet, burada sağlıkla ilgili işlemler ücretsiz. E, maaş oranları olarak da burada şöyle bir yanılgı olabiliyor tabi. İşte İskandinav ülkelerine gittiğin zaman ya işte Danimarka'da dört bin euro maaş alıyormuşsun ya, beş bin euro maaş ödüyorlarmış. İşte Norveç'te dört bin beş bin euro maaş alıyormuş insanlar, üç bin beş yüz euro maaş alıyormuş. Kron geçiyor. Burada da yani ben karşılığını söylüyorum. Şimdi öyle mi gerçekten? Evet, doğru öyle. Nete bakarsa, brüte bakarsan öyle ama net. Hani deriz ya bir net ol kardeşim bana ya. <laughs> Net olun bakalım. Net kaç para alıyorsunuz? Önemli olan o. Şimdi üç bin euro sana patronun e, maaş bordronunda para gösterdiği zaman sana bunun üç bin eurodan eline kalan parası bin altı yüz bin yedi yüz euroyu geçmez yani. bin altı yüz bin yedi yüz euro geçmez. üç bin alıyorsun ama bin altı yüz euro eline para geçiyor. bin yedi yüz euro maksimum para geçiyor. O yüzden burada bekar olarak yaşayanlar e, böyle çok ciddi ahım şahım böyle efsane paralar biriktiririm falan hayaline girmesinler. Çünkü e, çok ciddiye paralar kazanamayabilirler yani bu yönüyle. Ama mesela Almanya'da Diyelim işte iki bin beş yüz iki bin altı yüz euro maaş alsa adam, e, tabii dünyanın neresinde olursa ol, devlet vergi alırken bazı indirimler yapıyor. İşte evliysen ailenin, çoluğun çocuğun olması, bunlar giderlerin, kendi giderlerin, ev almışın taksidini ödemesi ödüyorsan, araban var taksidini ödüyorsan gibi, bunları tabii ki gösterdiğin zaman gider olarak senden alınan vergi de otomatikman daha aşağıya düşüyor. Ama sen hani öyle birisi değilsen, bu giderlerin yoksa e ne oluyor o zaman? Senden çok ciddi yüzde otuz altı artı yüzde sekiz de emeklilik payı olarak yüzde kırk dört maaşından kesinti var. Yani neredeyse yüzde elli. Yani şimdi yüzde elli, yani üç bin euro alan bir adam zaten otomatikman bin beş yüz euro düşüyor yani. O yüzden burada bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bu yüksek bir rakam yani. Ee, ikinci iş, üçüncü iş yaparım, ben gelirimi yükseltirim dersen de o zaman da şöyle bir kötü haberimiz var tabii ki. Yüzde kırk dörtle kalmıyor vergi. Gelirin yükseldikçe vergi oranı da yükseliyor ve ne kadar kadar yüzde altmış bir. Ülkenin en yüksek vergi düzeyi yüzde altmış bir. Yüzde altmış bire kadar vergi yükseliyor. Benim hatta ikinci ayki maaş bordromda şöyle bir küçük bir hata olmuştu. Düzelttirdik sonra ki e, yüzde elli, yüzde elli altı benden <laughs> vergi almış devlet, Danimarka devleti sağ olsun. Sen demiş ağasın koca Murat Ağa'ya. Ee, yüzde kırk dört vergi vermek yaraşmaz. Biz onu arabalardan alıyoruz. Sen ağatsın, <laughs> yüzde elli altı alalım. Yani sonra biz de gittik ağalıktan istifa ettik de tek maraba olarak yüzde kırk dört ödemeye devam ediyoruz. Ya şimdi işte bunlar bir yönüyle. Ama tabii hayat öyle bir şey ki kimisi çok zor şartlarda yaşadığı bir ülkeden çıkıp buraya geldiği zaman illaki bu rakamlar zaten gerçekten güzel rakamlar. Yani neticesi itibariyle sakin, sessiz, düzenli, nizamlı, intizamlı, herkesin birbirinin hakkına, hukukuna saygı niyet ettiği, sistemin, devletin bürokratik sisteminin tıkır tıkır tabiri caizse işlediği bir yer olduğu için e sen de kalkıp da tabii ki bu, bu küçük ufak tefek öyle şeylerden e, nasıl söyleyeyim, kendi ülkenin o zor durumda geldiğin ülkeyi karşılaştırıp e, rahatsız olmazsın, ufak tefek aksaklıklar görmezsin bile. Ha, nasıl görürsün? E, Norveç'ten gelirsin veya işte buraya nereden gelirsin? Kanada'dan gelirsin, Avustralya'dan gelirsin, belki Yeni Zelanda'dan gelirsin. Buraları ancak kendi tabiri top class ülkeleriyle mukayese ettiğin zaman bazı şeylerde kritik yapabilir, bazı şeylerini eksik veya fazla bulabilirsin. Ama sonuç olarak Danimarka gerçekten e, yiğidi öldür, hakkını yeme.
Demişler. Ee, iyi bir ülke yani, yaşamaya değer bir ülke. Bura dümdüz bir ülke. Biz, ben Vejle'nin çevresinde yaşıyorum. Bu benim bölge şey, e, buraya hatta dağlarını, o ihtişamlı yalçın dağlarını Danimarka'nın ziyarete geliyorlar. Dağ dediğimde iki yüz üç yüz metre yükselti yani maksimum. Yani bizim oralarda şu tepe var ya, şu tepe diye tarif edilen yerler buralarda dağ şeyi görüyor yani, iltifatını görüyor. Ama güzel, yeşillik zaten. Her taraf deniz, denizlerle kaplı. Zaten Danimarka'nın ana karasının haricinde birçok yeri hep deniz ellerle çevrili adacıklardan oluşuyor yani. Kopenhag'ın hakeza mesela, değil mi? Ondan sonra e, dışarıdaki yabancılar, yani yabancılardan kastettiğim dışarıdan gelmiş insanların şehre, ülkeye uyum sağladığını zaten hemen gözün görüyor. Hemen bakıyorsun bir çevrende böyle gözünü tırmalayan, böyle aykırı hareketlerde bulunan aykırı tipler, aykırı şekiller yok yani. Herkes böyle sakin, sessiz, alışılmış yani böyle refahın yüksek olduğu ülkelerin tabiri caizse bir göstergesi de bu oluyor herhalde. Ee, insanlar böyle sakin, sessiz, ruik böyle şey yapıyorlar, yaşıyorlar. Burada da öyle. Ondan sonra e, kiralar işte de bahsedelim biraz. Kiralarda şöyle, hani İtalya'da bir lokal böyle bir odalı, bir mutfak, banyo, tuvalet gibi olan yerlere şehir merkezlerinde beş yüz altı yüz Euro'dan aşağıya bulmak mümkün değil. Kapıcı parası şu bunu da eklediğin zaman bu rakam yani yedi yüzlere kadar varıyor. Elektrik, su, gaz onlar hariç yani. E şimdi burada da böyle baktığın zaman o fiyatlara o şekilde evler bulabiliyorsun. Yani kiralar noktasında gerçekten öyle çok fahiş fiyatlar falan demek yanlış olur yani. Güzel evler dokuz on bin kron, bin üç yüz bin iki yüz euroya çok böyle villavari, bazen müstakil, bazen daire olarak da bulabilirsin yani. Bu, bu var. Hiç yüksek rakamda değil yani bin üç yüz euroya bir aile için falan. Yani tabii neye göre yüksek rakam diyorum tırnak içerisinde. Buralarda aile dediğin zaman genelde evlere bir maaş girmiyor. Yani burada kadın çalışıyor, erkek çalışıyor veya devlet yardımı var. Biri alıyor, biri almıyorsa bile. Ondan dolayı bin üç yüz euro, bin iki yüz euroya çok güzel böyle evler bulabiliyorsun. dokuz yüze, sekiz yüze falan da bulabiliyorsun. Yani gördük, duyduk. Önünden biliyoruz. Ee, Bundan başka e, kiralar böyle. Tabii şey biraz pahalı. Market alışverişi için dışarıya çıktığın zaman kesinlikle yani tabii ki ne İtalya ile ne Almanya ile mukayese edilebilir. Ki zaten malzemelerin birçoğu da İtalya, Almanya'dan geliyor. Hani oralardan geliyor. Böyle e, o yüzden biraz o pahalı. Bir ara altmış beş gün güneş doğmadı yani. Güneş gitti yani, tatile çıkmış. Benim de tatil hakkım derecesine. Ve altmış beş gün hava böyle bu, buğulu bir hava var. Gri bir hava var. Adamı bunal diyor yani. Zaten on on beş gün sonra dedim ki ya bu arkadaşlar ne olacak böyle böyle. Hemen dediler bir C vitamini al. Sabahına böyle pörüşük kalkıyorsan bir C vitamini al, bir magnezyum al, onu bir D vitamini al deyip üç tane vitamin hapı kullanmaya başladık. Yani hap dedim yani şeyi kullanmaya başladık, vitamin desteği almaya başladık. Çünkü yok. Ha şimdi mesela Mart ayının ortaları güneş çıktı. Ortalık cıvıl cıvıl. Millet hemen sokaklara akın ediyor. Güneşi özlüyorlar. Bir de bu adamlar şöyle bir durum var. Hani imkanları olduğu için bir de bu tür iklimsel bazı şeylerden mahrum oldukları için avantajlardan senenin bir, se bir senenin bir ayı değil yani. Senenin o bir yapacaklar tatile dörde bölüp ilkbaharda, sonbaharda, yazın, kışın dört sefer tatil yapıyorlar yani. Geziyorlar. Daha çoluk çocuk küçük yaşta, daha on sekiz yaşına böyle basmadan kimisi arkadaşlarla, kimi ebeveynleriyle, kimisi yalnız nasıl olursa yani Avrupa'yı bir kere önce gezmeye başlıyorlar. Çoğu dünyayı geziyor. Adam şöyle yirmi yaşında karşında oturuyor, konuştuğun bir Danimarkalı şeyle, arkadaşla yirmi yirmi iki yaşında nereyi gezdin sen diyor soruyor. Adama ana diyor işte Avrupa'yı zaten karış karış gezmiş. Şuraya gittim, buraya gittim, buraya gittim. Ondan sonra başlıyor Afrika'ya gitmiş kimisi. Kimisi Latin Amerika ülkelerine gitmiş. Sonuç çok e, gezme noktasında gezdikçe de bir sürü ufukları açılıyor adamların. yirmi yirmi iki yaşında yani senin otuz beş kırk yaşında adamınla bakış açısı olarak aynı veyahut da daha öndeler yani. Bu avantajları var buralarda yaşamanın. Güzel, rahat yani adam. Çalışma saatleri sekiz saat, haftada beş gün, iki gün kesin izinlisin yani. Nerede çalışırsan çalış yani. iki gün. sekiz saatte maksimum yedi saat çalışanlar var. altı saat çalışan var. Kimisi devletten sosyal yardım alıyor. Günde iki üç saat çalışıyor falan. Değişik değişik yani kendine zaman ayırma noktasında bol bol zaman ayırabileceğim bir yer.
Şimdilik Danimarka için anlatacaklarım kısmen toparlanmış vaziyette bunlar. Ee, zamanla farklı konularla, farklı e, bakış açılarıyla, gözlemlerimi, e, oluşturacağım düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum burada, YouTube'da. E, çünkü ben bakış açım kesinlikle pozitif temeli alan bir bakış açısı, altyapısı pozitif. Bu ülkelere e, gelmede imkanlar olan, tabii dediğim gibi o bürokratik engeller var ya, işte oturma müsaadesi veya vatandaşlık veya şeyler. Hani bunların e, ileriki ileriki videolarda bunlarla alakalı da ayrıntı vermek istiyorum. E, nasıl aşabileceğimize dair. Eğer ki aşılırsa, ki aşılabilecek yollar var. E, buralara çıkıp gelip buralarda da çalışmalarını tavsiye ederim insanların. Yani gerçekten birçok farklı şey öğrenilebilir. Yani ben çok şey öğrendim. Sizinle de bunları paylaşmak istiyorum. Siz de eminim daha çok şeyler öğreneceksinizdir. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.